Selam arkadaşlar. Xiaomi telefonda bu şekilde hangi uygulamaya girersem gireyim sürekli reklam çıkıyordu. Ve bu sorunu çözmek için araştırma yaptım ve şöyle bir şeyle karşılaştım. Öncelikle örneğin mesela ben burada Trendyol'da AGS kitabı araştırmama rağmen gördüğünüz gibi yukarıda yine benden habersiz 4 oyun eklenmiş ve hala da eklenmeye devam etmekte. Üstüne tıkladığımda benden habersiz 30 tane oyun eklenmiş yani. Ve hangi uygulamaya girersem gireyim de mutlaka bir reklam karşıma çıkıyor. Bu durumdan nasıl kurtulacağınızı size anlatacağım. Ekranda gördüğünüz gibi ayarlar kısmında parmak izi olan bölüme tıklayacaksınız. Genelde hemen hemen herkeste aynıdır. Sadece ufak değişiklikler vardır. Bu yetkilendirme geri alma kısmında ise MSA üzerine tıklayarak yetkilendirmeyi geri almış oluyorsunuz. Böyle bir saniye çıkıyor önünüze. Daha sonra da geri ala basıyorsunuz. En sonunda bu şekilde geri almış oluyorsunuz ve böylece reklamlar, oyun indirmeler artık karşınıza çıkmamış oluyor. Ben denedim, faydasını gördüm. Siz de deneyebilirsiniz.